Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Tığ işi bir bluz yapacaksınız ve onun V yaka olmasını istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle zincir çekiyorsunuz ve belinizin genişliği ölçüsünde bir uzunluk elde ediyorsunuz. Yani bir en boyu elde ediyorsunuz ve üzerine trabzanları ya da başka bir örnekle yapmaya başladınız. Bu arada zincirinizin başlarken çift sayı olması gerekiyor ki ortada V'yi düzgün bir şekilde ayarlayabilelim. Çift sayı yaptıktan sonra belli bir uzunluğa ulaşıyorsunuz. Bu uzunluk ne kadar? Boynunuzdan itibaren aşağıya 10-12 santim o yaka açıklığı kalana kadar ölçüyorsunuz. Ölçümünüzü yapın. Yakanızın ne kadar açık olmasını istiyorsanız oradan itibaren yakayı örmeye başlıyorsunuz. Şimdi bakın, ben küçük bir örnek üzerinde size gösteriyorum. Burada tam ortası neresiyse trabzanları sayıyorsunuz. Mesela 80 tane trabzanımız var. 40 burada bırakıyorsunuz, 40 burada bırakıyorsunuz. Çift sayı zinciri ve çift sayı trabzanı o yüzden söyledim. Çift sayı yapacaksınız ki ortalamayı düzgün ayarlayabilelim. Burada diyelim ki 40 burada, 40 burada bıraktık. Şuradan itibaren kopardığımız ipi tekrar örmeye başlayacağız. 1, 2, 3. Şimdi burada boşlukları ayarlamak işin en önemli kısmı. Burada başladığımız boşluk şurası. Onun hemen yanındaki boşluğu atlıyoruz. V görüntüsü yakalayabilmek için. Sonrasında bakın bu boşluğu atladım. Buradaki boşluğa tekrar trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Şimdi burada amaç şuraya doğru bir eğim kazandırmak. Sıranın sonuna kadar böyle gideceğim. Hiç başka bir şey yapmadan her bir boşluğun içine normal trabzanlarımı yaparak devam edeceğim. Bu tip örgülerde yapılan çok büyük bir hata var ve bu hatanın sonunda yaptığınız iş ya genişler ya daralır ki muhtemelen daralır dümdüz trabzan yaptığınız işlerde. Daralma ya da genişleme olmaması için bakın iki tane trabzanımız kaldı. Bu ikinci trabzanın şurasına, yani tepe noktasına bir tane trabzanı yaptıktan sonra yukarıya çıkmayın. Bakın buradaki trabzanın tepesine hala bir trabzan yapılmadı. Burayı unutmayın. Burayı unutursanız daralma olur yaptığınız işlerde. Buraya da tekrar bir trabzanı yaptım. 3 tane zincirle yukarıya çıktım, döndüm. Bu ilk boşluk, şuradaki ilk boşluk, bu 3 tane zincire ait olan boşluk. Yani buradaki bunu trabzan olarak düşünürsek bunun boşluğu. Sıra başında mutlaka şu boşluğu atlıyoruz. Hemen yanındaki, bakın ilk boşluğa değil onun yanındaki boşluğa batarak başlıyoruz ki sonrasında genişleme, daralma vesaire problemi yaşamayalım. Şimdi bu şekilde yakamızı açtığımız yere doğru ilerliyoruz. Buradan geldim. Şurada daha önce 3 tane zincir çektiğim bölüm ve yaptığım ilk trabzan var. Hemen o trabzanla zincirin birleşme noktasına son trabzanı yapıyorum. Arka yüzdeyim.
3 tane zinciri çekip dönüyorum. Nereye batacağım? İpi tığın üzerine alıyorum. Bu ilk boşluk zaten bu trabzana ait olan boşluk. Buradaki ikinci boşluğu atlıyorum. Hemen üçüncüye bakın. Şu ilke hiç dokunmuyorum. Zaten bunun boşluğu. İkinci trabzanın üzerindeki boşluğu da hiç ellemiyorum. Direkt bir boşluk atlamış olup bir sonraki trabzana batıyorum ki orada o V yaka için gerekli olan eğimi yakalamış olabilelim. İpim biraz kalın olduğu için şurası biraz kaba durabilir. Ama ince bir iple bu kadar kaba durmayacağını göreceksiniz. İlk sefer biraz bakın şöyle hafif bir boşluk oluşabilir. Bu çok önemli değil. Bütün V yakalarda ilk seferde böyle bir boşluk oluşma ihtimali var. Yine aynı metotla sıranın sonuna gidiyorum. Devam ediyorum. Bitiminde buradaki son trabzanın tepesine batmayı hiçbir zaman unutmuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu zincire ait olan boşluğu atlayıp hemen onun yanındaki boşluğa bir trabzan ve ileriye doğru gidiyorum. 3'te bitiş noktam 3 tane zincir çektiğim yerle buradaki ilk trabzanın birleşme noktası olan şu tepe noktası. Şimdi şunu söyleyeceğim. Buradaki 3 zincirler arasında böyle biraz fazla boşluk oluyorsa zinciri 2 tutun. Ama bu üstünüzde böyle durmayacaktır. Yani bakın böyle düzgün duruyor. Bu boşluk sizi rahatsız ediyorsa burada 2 tutabilirsiniz. Eğer çok kastırmazsa 2 tutun burayı. Ama bence çok da kötü durmuyor. 3 tane zincirle tekrar yukarı çıkıyorum. Bakın şu değil, onun yanındaki değil, onun yanındakine ilk trabzanımı yapıyorum. Şimdi böyle ne kadar genişlik istiyorsanız, yani yakanızı ne kadar açık istiyorsanız omuza doğru bu şekilde ilerliyorsunuz. Son sıraya geldiğinizde yani gerekli olan açıklık sağlanmış olacaktır. İpinizi koparıp çıkacaksınız. Mesela bu kadar istiyorsanız bu kadar yapıp çıkacaksınız. Sonra ne yapacaksınız? Evet, ben böyle istediğim uzunlukta gittim. Dediğim gibi bu 3 zincir size fazla gelirse, boşluklar rahatsız ederse başlarken 2'ye düşürün zincir sayısını. İp kalınlığına göre değişiyor tabii o. Şimdi buraya tekrardan bakın, başlangıç noktam neresiyse diğerini başlarken yine aynı bölgeye, aynı boşluğun içine tığımı geçiriyorum. 1, 2, 3 ya da 2 zincir çekeyim mesela. 2 çekeyim. Döndüm. Bu ilk battığımı değil, ikinciyi değil, üçüncüye. Trabzanlarımı batarak aynı metotla sıra sonuna doğru ilerliyorum. Bakın arka sırayı ördüm. Döndüm, geldim tekrar buraya. Tekrar arka sırayı göstermedim. İlk başladığım nokta burası, şurası. Oraya kadar yine öreceğim. İlk başladığım o iki zincir çekip ilk trabzanı yaptığım noktaya da son battım. Yine 1, 2 zincir ya da 3 zincir nasıl isterseniz. İlk buradan itibaren 1, 2 şuraya batıyorum. Metot hep aynı.
Aynı metotla devam edeceksiniz. Arkayı ne yapacaksınız? Arkada dümdüz bir parça örüyorsunuz. Arkada hiçbir yaka oyuntusu olmayacak. Kollarda yaka oyuntusu, kollarda kol oyuntusu istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ama arkada yaka oyuntusu yok. Dümdüz böyle dikdörtgen bir parça öreceksiniz. Hangi model örüyorsanız, trabzan örüyorsanız trabzan, başka bir modelle örüyorsanız başka bir model. O şekilde arkayı ve önü dikerek ya da tığla birleştirebilirsiniz. Evet, V yaka nasıl açılır kolay bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Abone olmak için aşağıdaki sağ alttaki kırmızı abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.